Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size birden fazla kitap göstereceğim ve öneride bulunacağım. Biliyorsanız ki bir ya da 2 hafta sonra, hatta 15 tatil bitiminde diyete başlayacağım. Ve diyetle ilgili birçok kitap buldum, edindim. Hatta göstereyim size ne kadar fazla olduğunu. Evet. Bugün sizlerle birlikte zayıflama ve diyet kitaplarına beraber bakıp göz gezdireceğiz. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Vermem gereken kilolar var ve diyet yapacağım ve diyet esnasında da tabii bu süreci sizlere aktaracağım. Takipçilerimden çoğunun kilo vermek istediklerini ve bir an önce diyete başlamak istediklerini biliyorum. Eğer siz de istiyorsanız 2-3 hafta sonra, 15 tatilden sonra diyelim, diyet yapmak istiyorsanız bana eşlik edebilirsiniz. Tabii bu süreci böyle eğlenceli hale getirecek, bilgi edinebileceğim kitaplar edinmek istedim. Her yerden topladım. İşte zayıflamayla, kiloyla ilgili kitaplar ve diyet yemekler. Dilerseniz hemen başlayalım ilkiyle. İlki tabii ki yani direkt akla gelen isim Canan Karatay'ın Karatay Mutfağı. Biraz yakına geleyim ki kitapta gözüksün. Karatay Mutfağı bu neymiş? Hay kitaptan çıkmış. Kalıcı kilo verdiren yemek tarifleri. Bu direkt içerisinde böyle tarifler var. İşte mevsim meyveleri önerileri. Bir sürü şekerden de falan bahsediyor. Şekerden nefret ettiği için Karatay. İçerisinde hem genel bilgiler var Karatay diyetiyle ilgili, hem de kalıcı kilo verdiren yemek tarifleri var içinde. Ama şöyle, Karatay'ın biliyorsunuz diyetinde istediğiniz kadar istediğiniz şeyi yiyebiliyorsunuz. Ekmek ve karbonhidrat hariç. Diğer kitap ise Ece Vahapoğlu'nun Tony Hill koçluğunda doğru egzersiz ve sağlıklı beslenme ile yaşam tarzınızı değiştirecek 60 günde ideal vücut DVD hediyeliymiş. Şu adamı ben bir yerden tanıyorum. Bu ünlüleri yürütüyordu sahilde. Magazin programlarında görüyordum. İçerisinde bayağı bilgiler var. Gün ve gün. Aynen 60 günde günlük tavsiyeler var içerisinde kitabın. Günde 30 dakikanızı ayırarak diyor ve sonuna da bir DVD koymuşlar. Bunu merak ettim. Aynen buna bakılabilir. Mesela gün gün böyle spor, egzersiz hareketleri ve yapılacak diyet formülleri listeden bahsetmiş. Artemis yayınlarından çıkmış bir kitap. İlgilenirseniz. Sonracığıma sıradaki kitap Mucizesiz Zayıflama, uzman diyetisyen Selahattin Dönmez'in kitabı, sağlıklı beslenme için bir zihin oluşturan doyurucu diyet kitabı.
Bu da bu şekilde tabak, kaşık, çatal. Fix direkt. Şöyle arka kapağını da göstereyim. Diyet destekleyicileri ile ilgili bilmek istediğiniz her şey. Tiroidden bahsetmiş. Antiselülit diyeti vermiş mesela bakarsanız. Böyle bir diyet listesi. Meyve ve sebzelerin, tahılların kalorileri, içecek tablosu. Bildiğiniz içerisinde farklı kalori tabloları ve genel bilgiler ve ayrıca diyet listesi de içerisinde bulunuyor. Bu da bir alternatif. Bu da o kitaplardan çıkmış bir kitap. Sonracığıma sıradaki kitap. Bu kitap zaten bende vardı. Benim kitabım bu. Bayağı bir 5 sene falan önce almıştım. Düşünün diyet geçmişim ne kadar eski. O da Flat Belly Diet. Yani Flat Belly <laughs> diyeti, o da düz bir karın, ince bir bel. 32 günde 7 kilo verin, 15 santim incelin, 4 günde karın şişliğine son. Böyle bir diyet kitabı. Bunu çok merak etmiştim ama bir türlü okuyamadım. Bakalım içerisinde neler var. İçerisinde aynen şişlik giderici, işte günlük 4 günlük mesela diyet diyor buna. Böyle bir diyet listesi var. Ondan sonra böyle genel yine diyet listesi. Ve aynen bir sürü yemek tarifi var içerisinde. Mesela mantar ve enginarlı makarna. Ve yanında da çok güzel, aynen yanında kalorileri de yazıyor. Yani hangi yemek kaç kalori. Mesela bu 370 kaloriymiş bir porsiyon. Bayağı varmış yani. Ve arkada da bu şekilde spor egzersiz hareketleri gösterilmiş. Bayağı güzelmiş bu kitap ya. Bu da diğer kitap. Bu da Prestij Yayınlarından çıkmış bir kitap. Sonracığıma diğer diyet yemek kitabı Metin Gümüş'ün Diyet Yemekleri. Şimdi hani diyete girince, gerçi sebzeleri bence sınırsız yiyebilirsiniz yani. Onda bir sorun olmaz diye düşünüyorum ama hem böyle lezzetli, hem böyle diyet yemeğinde yaparsınız ya, lezzetli böyle değişik yemek tariflerini ben merak ettiğim için bu kitabı edindim. Körili yahni, kabaklı omlet baya baya anlatmışlar. Tek olumsuz yanı, bakayım. Evet, kalori listesinin bulunmaması. Keşke kalori listesi de bulunsaydı, süper bir kitap olurdu. Bu da Kar Yayınlarından çıkmış bir kitap. Sıradaki diyet kitabımız. Bu hala bu kitabı edinmek isteyeniniz varsa ben bunu geçen de şeyde gördüm. Ucuzkitapal.com'da sadece 1 liraydı bu kitap. Hem de eğlenceli komik bir kitaba benziyor. Bir bikini istiyorum. Gerçi bu kadar yersen tabii ki bikini istersin ama giyemezsin.
Burada da böyle eğlenceli bir kitap. Bir bikiniye girmek için yapmanız gereken tek şey buzdolabının kapağını kapatmak ve bu kitabın kapağını açmaktır. Tam 101 yöntem diyor. Hemen söyleyeyim. Hayır demeyi öğrenin. 10 dakika bekleyin. Kendinize bir anlaşma yapın. Gibi gibi bir sürü 101 tane kural var içerisinde. Bakın. Mesela internette gezinin diyor. Vakit geçirin yani. Yemek yemeyin, fazla atıştırma, abur cubur yemeyin diyor. Bu kitap bence çok eğlenceli olabilir. Henüz okumadım ama diyet esnasında zaten bu kitapları okuyacağım. Ucuzkitapal.com'da dediğim gibi bu kitap sadece 1 lira. Sıradaki kitap yine bir aynen diyet yemekleri kitabı. İsmi Çatal, Yemek Severlerin Gerçek Diyet Kitabı, Sağlık Dizisi 1. Uzman doktor Murat Görgül'ün kitabı. Bunu da ben ucuzkitapal.com'da gördüm. Yine uygun fiyatlıydı. İçerisinde işte yapay tatlandırıcılar gibi birçok işte glisemik endeks, protein içeren besinler. Önce bir genel anlatım yapılmış. Sonra ise diyetler verilmiş. İçerisinde bir sürü diyet var. Mesela 800 kalorilik diyet var. 1000 kalorilik diyet, 1200 kalorilik diyet, birçok diyet listesi konmuş. Onun haricinde mesela aynen diyet esnasında yiyebileceğiniz mesela ekmek, bundan kaç dilim yiyebilirsiniz diye değişimlerden bahsedilmiş. Mesela karbonhidrat, diyelim ki bir dilim ekmek ne kadar makarna eder gibi değişimlerden bahsedilmiş. İşte nasıl alışveriş yapılabilir diyet esnasında ve en sonunda da yemek tarifleri var. Bu da çok güzel bir kitapmış. Bu da diğer kitabımız. Bir sürü kitap topladım, gerçek söylüyorum. Hemen diğeriyle devam edelim. Tabi diyet denince bir Canan Karatay, iki de zamanın popüler diyeti, Dukan diyeti. Hiç içerisinde yemek tarifi yok. Sadece Fransızların dünyanın en ince formda halk olmasının gerçek nedenini keşfedin. Dukan diyeti 4 adımda zayıflamanızı sağlayacak eşsiz bir programdır. Bu ilk iki adımı istenmeyen kilolarınızdan kurtulmanızı, diğer ikisi ise ulaştığınız kiloyu yaşam boyu koruyabilmenizi sağlar. 4 adım anlatılmış bu kitapta. Bayağı da kalın bir kitap. Bakayım, 320 sayfa. Enteresan. Bunu da okumak lazım ama işte Dukan diyeti bize ne kadar uygun? Ondan pek emin değilim. Diğer kitap ise Doktor Ayça Kaya'nın Sayarak Zayıfla 5-3-3-3. Bayağı 6. baskıymış, Doğan Kitap'tan çıkmış bir kitap. Fazla kilolarınızın hepsinden kurtulmak ve bir daha hiç kilo almamak. Kulağa hoş geliyor değil mi? Hem de sıkıcı bir rutine dönüşen diyet reçeteleri olmadan. İster baklava, <clears throat> sesim gitti. İster baklava, ister lahmacun yiyerek, günlük menülerinizi özgürce kendiniz planlayarak, Baklavayı lahmacun duyunca ses gitti bende yalnız. <coughs> Bu kitap gerçekten merak ettim. Evet, ben de ona katılıyorum. Yani diyette olunca bütün yemekleri kendinize böyle dışlamak aslında canınız daha fazla çeker yani. O yüzden insan diyetteyken pizza da yemeli, lahmacun da yemeli, baklava da yemeli. Ama onu dengelemek işte. Burada ondan bahsediliyor sanırım. Bu kitap da güzel bir kitaba benziyor. Sonra evde şey var. Bu shaker blenderlar var ya, onlardan almıştım. Onun böyle bir ne denir? Smoothie maker. Smoothie tarifleri kitabı içerisinde birden çok. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ve bu diyet içecek yani, düşünün. Birden çok böyle tarif verilmiş. İster yazın ister kışın içebileceğiniz. Mesela bağışıklık sistemini güçlendiren shaker yapmışlar. Bunun gibi. Kavun zencefilli shake. İçerisindeki tarifler böyle sanki pahalı bir kafeye, restorana gittiğinizde sipariş edebileceğiniz görünümde şeyler. Mesela dondurma çilek shake. Ve bunları öyle malzemelerden yapıyorsunuz ki bildiğiniz hani diyet şeyler. Mesela summer smoothie. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İçerisindeki malzemeleri şimdi size okuyacağım. 8 tane çilek, 1/4 mango, 6 küp buz, 2 adet limon. Bunun nesi diyete aykırı? Bence bu da süper. Ve diğer kitap. Bunda Madame Figaro Türkiye İnce ve Formda. Böyle bir kitap. İnce ve formda deyince hemen salata resmi yalnız. Bakalım bunda neler varmış. Bunda diyet yemekler ama görünümleri muhteşem. Biberiye balı eşliğinde çilek ve ravent diyor. Deniz mahsulleri salatası ve bu arada kaç dakikada piştiği bayağı böyle şu sayfada anlatılmış. Risotto, domatesli mantar, patlıcan yemeği. Bayağı böyle diyet içerisinde yemek tarifleri var ama yine kalori hesabı verilmemiş. Diğer bir kitap ise bu aslında biraz araştırma kitabı gibi Remzi Kitap Evi'nden çıkmış. Picky Eaters programının sunucusu Dr. Mike Dow, yemek bağımlılığı size kilo aldıran yiyeceklerden 28 günde vazgeçme programı. Her şey beyinde biter diyor yani.
Enteresan. Evet, bu bayağı bir araştırma kitabı gibi. Böyle kişisel gelişim kitapları olur ya, bildiğiniz yemek ve aşırı yemekle ilgili ve çok fazla kalorili yemekle ilgili bir kişisel gelişim kitabı. Mesela alışkanlıklardan kurtulmak diyor. Başka birilerinin hikayesini anlatmış. Baya baya böyle bilimsel dayanarak mesela açlığınızı tanımak diyor. Bu da diğer kitabımız da, bu da bayağı kaç sayfa? 400 sayfa. Bayağı fazla. Ve diğer kitabımız, o kadar fazla kitap topladım ki. <laughs> Ama hepsi güzel yani. Diğeri ise 99 sayfada kilo yönetimi ve bilimsel zayıflama. Profesör Doktor Metin Özata, Söyleşi Dilek Kaygılar, Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış bir kitap. İçerisinde diyetler var. Yazı stili şu şekilde göstereyim. Şöyle. İçerisinde ideal kilonun formülü nedir? Niçin kilo alırız? Kilomuzu nasıl yönetiriz? Gibi gibi bir sürü şeylerden bahsedilmiş. Tabii bir profesörün de kitabını okumak bence yararlı ve faydalı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bunlar diyetle ilgili işte yemek kitapları, bilimsel araştırmalar, genel bilgiler gibi kitaplar. Ama size kilo vermenizi sağlayacak, o hırsı sağlayacak değişik bir kitap önereceğim size. Bu bonus kitap. Bir roman. O da Danielle Steel'in Beni Böyle Sev adlı kitabı. Kitabı tek hatırladığım, içine baksanıza ne kadar şirin şeker ve bir şeker yiyen kız var. Konusu bildiğim kadarıyla şişman bir kızı anlatıyor. Aynen, ve bu şişman kızın zayıflama hikayesi ve hissettikleri diye biliyorum, yanılmıyorsam. Bu kitabı da hani okurken böyle motivasyon sağlayıcı bir kurgu kitabı da açıkçası önermek istedim. Yani diyetlerle ilgili, zayıflamayla ilgili birden fazla kitap var. Çok da ağırmış. Bu kiloyu biz kaybedip bu kitapları ağır ağır okumayı tercih edelim. Önemli olan tabii ki beyinde bitiyor. Sizin isteğinizde bitiyor. Yani kitabın sayısı hiç önemli değil ama bu süre içerisinde diyete başladıktan sonra bu kitapları okumayı ve yeni şeyler öğrenmeyi, bir anlamda böyle motivasyon sağlayacağı için bu kitapları okumayı düşünüyorum ve size de önerdim. Beğendiğiniz kitaplar varsa siz de satın alabilirsiniz. Ve diyet programıma Diyet serüvenime siz de ortak olmak istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazarsınız. Bu süreçte siz de benimle birlikte kendiniz bir diyetisyene giderek olan programınızla benim bu sürecime dahil olabilirsiniz. Beraber başaracağımıza inanıyorum. Bugün size zayıflama ve diyet kitaplarından bahsettim. Çevreden topladığım kitapları, <laughs> yığınla kitapları sizlere gösterdim, tanıttım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.